Dry Plus için hazırlayacağımız web sitesini Photoshop'ta hazırlayacağız. Photoshop'ta hazırlayacağımız bu arayüz için de genel bir belge yapısı gerekiyor. Bu birçok web arayüz tasarımları veya benzeri dijital ortamlar için hazırlamış olduğunuz uygulamalar için geçerli bir e, belge profili olacak. Bu belge profili için Photoshop'u açtıktan sonra File üst menüsü New komut yolunu kullanacağız. Macintosh kullanıcıları komut N, P C kullanıcıları Kontrol N ile de bu kısa yolu yeni pence-, yeni belge aç penceresini açabilirsiniz. New Document penceresindeki ilk satırımız belge ismi. Buraya hemen Dry Plus ismini verebiliriz. İsimlendirme yaparken kelimeler arasında ayrımı yapabilmek için boşluk kullanmayın. Mümkün mertebe orta tire veya kelimelerin ilk harflerini büyük yazarak veya alt tire kullanabilirsiniz. Bu daha iyi bir seçenek olacaktır. Alt tarafta preset bölüm var. Belgenin profilinin bir noktada burada temel olarak belirlemiş oluyoruz. Belge için seçeceğimiz profil tipi web olacak. Web'in üzerine gelip bir kere tıklıyorum ve web için şu anda buradaki ayarlamaları yapmış oldu. Üst tarafta hemen size bölümümüz var. Size bölümüne baktığım zaman sekiz yüz altı yüz, bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz şeklinde farklı piksel çözünürlükleri var. Bunların haricinde kullanacağımız bir yapı var bizim için. dokuz yüz altmış piksel genişliğinde bir arayüz tasarımı yapacağız biz. Bunun için size bölümünde herhangi bir şey seçmeden width bölümüne gelip dokuz yüz altmış piksel olarak yataydaki ölçü bir ölçüye giriyorum. Dikkat edin, sağ taraftaki ölçü birimi pikselde olmalı. Farklı bir ölçü birimde olmamalı. Height bölümünden bunu bin piksel olarak şimdilik ayarlıyorum. Sayfanın boyutuna göre zaten Photoshop'taki Crop Tool'la tekrar bu boyutu ayarlayabiliriz. Resolution yetmiş iki, evet, ekran çözünürlüğü yetmiş iki D P I yeterli. Color Mode R G B, evet, ekranlarda zaten R G B, Red, Green, Blue, e, renk uzayı kullanılıyor. sekiz bit olacak. Background Content beyaz olarak kalabilir. Background Color seçeneğini seçebilirsiniz. Şu anda zaten Photoshop'ta hazır olarak gelen background, e, rengine baktığımda da yine beyaz. Bu rengi değiştirdikten sonra belgeyi açabilirsiniz. O zaman burada belirlenmiş olan rengi arka plan rengi olarak alacaktır. Transparent yani şeffaf olarak da olmasını sağlayabilirsiniz. White seçeneğini bırakıp daha sonra OK butonuna basarak belgeyi açıyorum. Burada nasıl bir belge açacağınızı anlattık. Ancak bu belgeyi açtıktan sonra bu belge üzerine, e, bir sütunlama için bir grid sistemi oturtmamız gerekecek, oluşturmamız gerekecek. Bu grid sistemi için de guide'lardan yardım alacağız. Move tool'a dönüş yapıyorum. Kısa yolumuz V harfiydi.
View üst menüsünden New Guide komut yolunu da kullanabilirsiniz. Bu pencere sayesinde vertical veya horizontal, yani yatay veya dikey olarak tam olarak hangi pozisyonda bir guide istediğimizi burada belirtebiliriz. Burada yapacağımız işlemde her şeyi manuel yapacağımız için on iki sütunluk bir yapı düşündüğümüzde her sütunun ayrım çizgilerini, sütunlar arasındaki boşlukları, boşlukları göstermek için kullanacağımız yine guide çizgilerini tek tek bizim çekmemiz gerekecek. Ve bunlar ölçülerini de ayarlayabilmek için belki de birazcık daha yakınlaşacağız. Ve bu da işimizi uzatacak. Bunun yerine kullanabileceğimiz iki farklı işlem var. Birincisi dokuz yüz altmış nokta G S web sitesinden indirmiş olduğumuz dosya içerisinde Photoshop için on iki, on altı ve yirmi dört sütunluk Photoshop belgeleri var. Bu belgeleri kullanarak hemen tasarımımıza başlayabiliriz. Bu belgeler web için oluşturulmuş profile sahip belgelerdir. Ayrıca farklı çalışmalarınız için de kullanabileceğiniz Guide Guide adında bir plugin var. Evet, iki defa Guide. Ee, bu plugin'i de Photoshop'a yükleyerek yine sütunlama işlemini yapabilirsiniz. Şimdi hemen bunlara bakalım.